Bir tane e, iş, iş için gelen bir personel oldu yani şoför bölümü olarak. E, ayın on sekizinde abi işe ihtiyacım var dedi. Biz de iki gün çalış, bir ortama bak, beğenirsen biz de senin çalışmanı beğenirsek oturak konuşak dedi. Tamam abi dedi. İki günün sonunda arkadaş işte e, diğer mağazaya mal götürürken malı yükledi. Daha da ondan haber alamadık yani. Araç da gitti yani. Aracı şikayette bulunduk yani karakola. Daha haber yok yani. Takip, e, aracı yeni aldığımız için yani bu araçta araç takip sistemi yok. Mağdur olduk yani. O bizim ekmeğimiz yani. Sonuçta yani hatta parasını dahi ödemedik yani. Parça parça ödüyoruz. Mağdur olduk. Yardımcı olurlarsa yetkililerden memnun olurum.